Sanat dostu, kültür dostu, değerli hemşehrilerim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bir baktığımız zaman aslında bu toplum kadınların eseri. Kadınların en güzel resmi toplumun tam da kendisi. Çünkü evlatlarını yetiştiren, yetiştirdikleri evlatlarla şehirleri, köyleri, kasabaları, ülkeleri ihya eden arkasındaki güç aslında kadınlarımız. Şehirlerimiz güzel, güzelse kadınlarımız da güzel. Şehirlerimiz daha yaşanabilir bir hale geliyorsa bunu yapanların hep arkasında mutlaka annelerimiz, eşlerimiz ve kadınlarımız var. Bu anlamda en güzel resim şu an gördüğümüz her yere baktığımızdaki bu resim sizin eseriniz, kadınlarımızın eseri. Her bir kadında bir ressam. Tüm kadınlarımızı bu anlamda kutluyorum, tebrik ediyorum. Geleneksel hale getirelim. İnşallah üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi Puduhepa Kültür Sanat Günleri artan kalitesiyle, artan içeriğiyle e, önümüzü açsın, yolumuzu açsın. Kadınların ürünleri, eserleri burada da olduğu gibi halkımızla, hemşehrilerimizle buluşsun. Bu yılı teğet geçmek, boş geçmek istemedik. Öne aldık. Bu sergimiz ve ikinci Puduhepa Kültür Sanat Günlerimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun. Şöyle bir baktığımız zaman yetmiş bir tane. Hepsi kadın, hepsi ressam, hepsi Çorum'da. Bu her şehre nasip olabilecek bir sayı, nitelik değil. Sanatkar ruhuyla şehrimizi inşa etmeye, şehirlerimizi inşa etmeye ve ihya etmeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Başta Nilgün Hocam olmak üzere bütün emeği geçen herkese, Kültür Müdürlüğümüzdeki kardeşlerimize, Müzeler Müdürlüğümüze, Kütüphaneler ve Müzeler Müdürlüğümüzdeki kardeşlerimize, yetmiş bir ressamımızın, kadın ressamımızın tamamına kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Burada farklı tekniklerle, duygularla bezenmiş eserler aracılığıyla sanatın birleştirici gücüne bir kez daha şahit olacağız. Bu anlamlı sergi, belediyemizin sanata ve kadın ressamlara verdiği önemin ve desteğin somut göstergesidir. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halil İbrahim Aşgın'a, Kültür ve Sosyal İşleri Müdürü ve çalışanlarına, bu serginin hazırlanmasında emeği geçen Sanat Galerisi görevlilerine, tüm ressam arkadaşlarıma ve katkısı olan herkese teşekkür ederim.